Merhaba arkadaşlar. Bugün evinizdeki kötülükleri kaçırmak için bir işlem yapıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evinizdeki bütün olumsuzluklar, kötülükler ortadan kalkacaktır. Tek yapmanız gereken ekran görüntüsü alıp aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şeyin düzeldiğini fark edeceksiniz. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve üzerinizde bu durumların, sorunların, problemlerin nereden geldiğini çözüyoruz. Ona göre size yol gösteriyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü yapılan kişilerde çok büyük olumsuzluklar ve sıkıntı problemler olur. Biz büyü yapmıyoruz ve bu büyülerin çözümü için size işlem anlatıyorum. Kan büyüsünü çözmek için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan ekran çıktısı, yani ekran görüntüsü alıyorsunuz telefondan. Bilgisayardan çıktı alıp bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün içinde güzel, olumlu sonuçları göreceğiz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Neden? Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Ona göre size yol göstereceğiz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Sizlere bakımı yapalım. Buraya adınızı, doğum tarihi, anne isminizi yazıyorsunuz. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalı.